Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomda takip ettiğim YouTube borsa kanalları üzerine biraz tanıtımlar yapacağız. Yani takip ettiğim siteleri sizlere biraz tanıtmaya çalışacağım. <clears throat> Çünkü bunların size faydası olacak kanaatindeyim. Öncelikle Finans Sohbet kanalı. Ben Finans Sohbet kanalını uzun zamandır takip ediyorum. Hatta kendi kanalımı da açmadan önce Finans Sohbet kanalını takip ederdim. Burada Selçuk Hocam finanstan, borsadan donanımlı bir kişi karakteriyle elinden geldiği müddetçe bizlere borsayı sevdirmeye, borsayı tanıtmaya, finans üzerine sohbetlerini gerçekten beğeniyoruz. Ben daha önceden de izlemiştim. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Borsa biliyorsunuz herhangi bir okulda herhangi bir ders olarak işletilmiyor arkadaşlar. Ama bir ders olarak bir borsada hisse alışları, portföy oluşturma, gelecek adına al satlar, stop, bunun gibi birçok şeyi öğrenmek istediğimiz yerler genelde YouTube'lar oluyor, YouTube kanalları oluyor. Bunlardan en birincisi de bence Finans Sohbet kanalı. Selçuk Hocam'ın haklı bir takip sayısına 61.100 gibi haklı bir takip listesine sahip arkadaşlar. Ben sizlere de takip etmenizi isterim. Eğer borsada bir şeyler öğrenmek istiyorsak, bunu YouTube kanallarından öğreneceksek bunlardan birincisi de Selçuk Hocam'ın Finans Sohbet kanalıdır arkadaşlar. Bunu yeni YouTube kanalı açmak isteyen arkadaşlar için de tavsiye edebilirim. Hani Selçuk Hocam gerek teknik analiz gerek temel analizlerde gerçekten bizlere borsada nasıl alışlar, nasıl satışlar, nasıl değerlendirilecek bunları en iyi şekilde anlatacak güzel dersler veriyor açıkçası. Yani hocamın kanalını beğenmemek mümkün değil. Açıklamalar bölümüne baktığımızda da finans ve para politikaları, borsa ve dolar üzerine söyleşiler demiş. Yani Selçuk Hocam biliyorsunuz doların yükselişleri de son zamanlarda takip edilmesi gereken konulardan birisi arkadaşlar. Videolarına baktığımızda zaten para piyasası üzerine, <clears throat> borsa üzerine, altın üzerine, temettü emekliliği üzerine çok değerli videolar var. Gerçekten sizlerin de izlemenizi tavsiye ederim. Selçuk Hocam'ın borsa kanalı YouTube'umuzda bir değerdir. Ben kendi kanalımı açmadan önce de takip ediyordum ve de takip etmeye devam edeceğim. Buradan da Selçuk Hocama sevgiler, saygılarımı iletirim. Bir diğer kanal arkadaşlar, Genç Borsacı kanalı. Buradaki genç arkadaşımız yaşının Genç olmasına rağmen hisseleri analiz edebilecek bilgiye sahip olma derecesinde, yani kendini geliştiriyor arkadaşlar. Bu da gösteriyor ki borsamızda yaşın önemi yok. Yaş önemli değil, bilgi önemli, bilgi almak önemli. Buradaki genç kardeşimiz görüyorsunuz videolarında da bayağı bir çalışmalar içerisinde. Yani bilmediklerini öğrenme, borsada ilerleme konusunda çok gayretli ve bizlere de bu aldıkları bilgileri aşılıyor. Kendisinin öğrenci olduğu, bilgiye, eğitime açık olduğu aşikar arkadaşlar. Aldığı bilgileri de bizlere yansıtması gerçekten onun nasıl faydalı olduğunu gösteriyor bizlere. Açıklamalar kısmında yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte eğitim videoları verdiğini ve borsanın önemli bir alan olduğunu kısaca açıklamış arkadaşlar. <clears throat> Bir diğer kanalımız tabii ki en başarılı borsa kanalı arkadaşlar. En başarılı borsa kanalında Ahmet Hoca haklı bir abone sayısına, 140 bin bir abone sayısına ulaştı. Kendisi eski bir borsa kanalı olmakla birlikte borsaya çok emek verdi. Kendisi Türkçe hocası olmasına rağmen bir borsacı gibi, bir işletme mezunu gibi, bir muhasebeci gibi borsa üzerine çalışmalar yapıyor. Finansal okurluluğa önem veriyor. Bilançolara önem veriyor ve bunlar üzerinde hisse alış satışlarının nasıl olması gerektiğini bizlere açıkçası bilgilendirmeye çalışıyor. Kendi görüşlerini aktarmaya çalışıyor videolarında. Ben birçok kişinin Ahmet Hoca sayesinde borsayı sevdiğini, borsaya önem verdiğini, borsayı Ahmet Hoca sayesinde sevdiğini bizzat biliyorum arkadaşlar. Açıklamalar bölümünde ise burada yer alan bilgi yatırım tavsiyesi değildir sözlerini ekledikten sonra aracı kurum, portföy yönetimi gibi bankalar ile müşteri arasında yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır diyor. Her zamanki gibi mütevazılığını koruyor Ahmet Hoca ve gerekli yasal uyarıları yapmak zorunda olduğu yasak uyarıları yapıyor. Yalnız Ahmet Hocam'ın videoları son zamanlarda uzun süreli olmaya başladı. Bunlar da millete, yeni yatırımcıya, borsada kazanmak isteyen yeni yatırımcılara sıkıcı geliyor. Yani izlenmelerinde düşüş olduğunu buradan bizzat görebiliyoruz. 1 saat, 2 saat, 2,5 hatta 3 saate yakın videoları var. Yani Ahmet Hocama buradan sevgiler, saygılar. Yani tavsiyemiz biraz daha kısa videolar çekerse izlenmesinin artacağı konusundadır. Bu 3 YouTube kanalını ben kendim takip ediyorum arkadaşlar. Sizler de takip edebilirsiniz. Borsada bir şeyler öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalları sizler için en önemli alandır. Bunlar kendi kanalımda dahil. Bu kanalları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılarımı sunarım.